Merhaba arkadaşlar, Futbolmatik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dün akşam oynanan Samsunspor-Altay mücadelesini Orkun'la birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Orkun merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba Son.
Orkun haftanın en kritik maçıydı şüphesiz ve maçı Samsunspor Nadir Çiftçi'nin attığı golle 1-0 kazandı.
Evet.
İlk yarı berabere bitti. İkinci yarıda dediğimiz gibi evet, son dakikalarda geldi.
Son dakikalarda geldi gol.
Zor olduğunu, zaten zor olacağını söylemiştik maçın.
Hı hı.
Dediğim gibi Nadir Çiftçi gol attı ve evet, kaleci hatası da vardı.
Kaleci hatası da vardı golde. Cihan'ın büyük bir hatası vardı.
Aynı zamanda Samsun 36 puanı çıktı ve ikinci sıraya yerleşti. Maç fazlasıyla Altay'da 32 puanla 4.
Maç.
sırada kaldı. İstersen kazanan takım Samsunspor'la başlayalım. Daha sonra Altay ve maçın değerlendirmesiyle devam edebiliriz.
Ya Samsunspor'u bir kere öncelikle galibiyetten dolayı tebrik ediyoruz. Çok kritik bir galibiyet aldı.
Tebrikler. Aynen.
İkinci yarıya çok iyi başladı. Altay'a da geçmiş olsun. Samsunspor'la başlayalım. Başlamadan önce istersen şunu söyleyelim. Biz maç öncesinde verdiğimiz kadroda birkaç değişiklik oldu.
Evet.
Biz mesela stoperde Erkam Reşmen'le çıkmasını bekliyorduk. Hoca Yalçın Kılıncı tercih etti o mevkide ve Nadir Çiftçi forvet mevkisinde başladı. Halbuki biz Hamrun ya da Korier'le başlayabileceğini düşündük. Fakat Nadir Çiftçi çıktı. Sanırım Korier henüz
Takımla çalışamadı çok fazla.
çok uyum sorunu var sanırım.
Evet.
Yani normal daha birkaç gün oldu.
Hı hı.
Çok uzun süre takımla birlikte geçiremedik.
Hamrun da hazır değildi sanırım tam olarak.
Hamrun da hazır değildi. 18'e giremedi zaten. Ne kadar süre tabii hazırlık süreci geçirecek onu da bilmiyoruz. İstersen maçla ilgili değerlendirmeye geçelim Samsunspor adına. Samsunspor maça düşük tempoyla başladı. Ama ondan sonra zamanla açıldı. Biliyorsun ilk yarıda zaten net bir pozisyonu var. Hatta en net pozisyonu. Gökhan Karadeniz'in ortasında Burak Çalık top direkt direğe nişanladı. Tabii ondan önce de birkaç pozisyonu var. Yok değil ama bu maçın en net pozisyonuydu. Samsunspor'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Hani sen bana bu noktada hak verecek misin bilmiyorum ama bu maçta Samsunspor sanki ilk yarıdaki maçlara göre çok farklı bir maç oynamadı gibi geldi ki bu yapılan transferlerle beraber biz aslında daha efektif.
Aynen. Belki de büyük maçın verdiği oyun sistemine göre de değerlendirebiliriz bunu.
Bu şekilde belki bu ölçü olmayabilir diyorsun ki bence de olabilir dediğin şey ama ben yine de daha efektif hücumsal anlamda daha çok toplu oynayan ki zaman zaman çok toplu oynadı ama anlatmak istedim bunu rakip sahada daha çok yapabilen bir Samsunspor bekliyordum.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Hı hı. Aynen doğru söylüyorsun.
Ama Ertuğrul Sağlam da aslında zaman zaman bunu denemedi değil ama şunu da belirtelim, 20. ve 30. dakikalar arasında bunu denediğinde orta sahaların çok çabuk geçildiğini gördük iki takım arasında da ki bu Samsunspor'un istemeyeceği bir şey.
Evet.
Çünkü Yücelilldiz, Altay tarafından da geleceğiz. Bunu belirteceğiz tekrar. Yücel İldiz'in zaten kafasındaki maç planlaması buydu.
Kod.
Zaten bunu yine maçın öncesinde söyledik.
Evet buydu. Maç öncesinde aynen demiştik.
Yani ki Ertuğrul Sağlam da çok iyi bir satranç oyuncusu olarak bunu anlamış ve neredeyse Jeje ve Savicevic kendi bölgelerinden çok fazla hücuma çıkmadı. Orta sahaların kolay geçinmesinde engel oldu.
Onun dışında şunu belirtmemiz gerek. JJ'ye gelelim istersen. Bunu belirtelim, ilk yarıda biliyorsun 18. dakikalarda oyuncunun bir sıkıntılı durumu oldu.
Thiam'la
Thiam sert bir faul yaptı mı diye soracak olursan oyuncuyu tuttu. Bence çok sert bir faul değil.
normal bir faul. Normal bir faul, evet.
Yani taktiksel bir faul yaptı. Oyuncu bir anda Thiam'ın boğazına yapıştı. Şimdi JJ bu maçta mükemmel bir futbol oynadı. Benim birazcık hani oyuncuyla ilgili ön yargım vardı. Ki Samsunspor taraftarları da sağ olsunlar yorumlarda oyuncunun maç başı para alacağı için mecbur bir şekilde performansını kendisi için Samsunspor'dan önce oynaması gerektiğini kendileri belirtti bana. Onlara çok teşekkür ederiz. JJ'ye tekrar gelecek olursak bu maçta gerçekten tekrar belirtiyorum iyi bir futbol sergiledi. Hem savunmada hem hücumda sanki bana eski JJ'yi hatırlattı. Ama bir noktada da aklıma Samet Aybaba'nın sözleri geldi. Oyuncu çok disiplinsiz hem saha içinde hem saha dışında. Ondan dolayı kadro dışı bıraktım demişti Kayserispor döneminde.
Evet.
18. dakikada direkt Thiam'ın boğazına yapıştı. Ve orada eğer Thiam profesyonel bir şekilde davranıp orada belki de kendini atsaydı, bir şekilde bir şova kalksaydı karşılık vermek yerine oyuncuyu attırabilirdi. Kesinlikle attırabilirdi. Ama Thiam da karşılık verdiği için Murat Erdoğan, hakem Murat Erdoğan iki oyuncuya da sarı kart vererek geçiştirdi. Ama şunu tekrar belirtelim. JJ bu şekilde giderse performans olarak iyi olsa da Samsunspor'da uzun ömürlü bir şekilde yol alacağını düşünmüyorum. Bir an önce oyuncunun kendine gelmesi gerek. Ertuğrul Sağlam'ın bu pozisyon özelinde gelecek maçlarda JJ'yi ciddi bir şekilde temkinleyip uyarması gerektiğini düşünüyorum.
Daha da zor maçlar çıkacak. Geriye düştükleri maçlar da olacak.
Kesinlikle.
Eğer Jeje bu hareketlerini devam ettirirse Samsunspor'a ilk maçta ne kadar sıkıntı yaşattığını gördük o pozisyonda.
Evet.
Sonrasında da yaşatabileceğini gösteriyor aslında.
Yani Samsunspor taraftarlarından yüreği ağzına gelmiştir. Orada dediğim gibi Thiam biraz daha profesyonel davransa JJ atılabilirdi.
Ben atmasını bekliyordum şahsen. O hareketi yaptığı zaman düşmesini bekliyordum ama evet o bir anda o verdiği sinirle o tepkiyi vermiş bulundu orada.
Evet. Eğer Thiam gerçekten profesyonel davransaydı %100 atılacaktı.
Evet, evet.
Ama dediğim gibi Thiam attı. Bu konuda çok fazla uzatmayalım. JJ'nin kesinlikle davranışlarına dikkat etmesi gerek.
Hı hı.
Bir sonraki geleceğim nokta ise şu. Yasin Öztekin, Gökhan Karadeniz, Burak Çalık ve Nadir Çiftçi'nin bu maçtaki performansları. Şimdi Yasin Öztekin biliyorsun Sivasspor'dan, Süper Lig'den gelen bir oyuncu ve çok deneyimli de bir futbolcu. 1,5 yıllık zaten bu sezonun transferinden çok gelecek sezonun transferi oyuncu. Fit bir şekilde gelmiş. Çok net anlaşılıyor. Zaten driplikleriyle, gücüyle bunu gösterdi bize.
Evet.
İyi de bir maç çıkardı diyebiliriz. Fakat Yasin Öztekin'le ilgili şunu belirtmek istiyorum. Bu takımda bence Yasin Öztekin bütün topların başına geçecek oyuncu değil. Yani böyle takımın liderliğini yapmasını anlayabiliyorum. Ama Yasin Öztekin'in de bence birazcık arkadaşlarına yardım etmesi gerek. Gökhan Karadeniz'in mesela daha iyi orta açacağı pozisyonlarda veya daha net pozisyonlarda veya daha net vuruşlar yapabileceği free kick pozisyonlarında Topun başına geçti. Hani orada Yasin Öztekin'in topu bırakması gerek. Zaten Yasin Öztekin hiçbir zaman iyi bir duran top ustası olmadı.
Zaten ilk yarıda iki tane top kullandı. İkisi de kalecinin üzerine gitti. Yani çok fazla etkili kullanamadı orayı.
Evet ya aslında bir pozisyonda iyi bir orta açtı.
Hı hı.
Nadir Çiftçi'yi buluşturdu.
Evet, onun dışında iki tane daha pozisyon vardı.
Evet ya onun dışında genele vurduğumuz zaman Yasin Öztekin harcadı aslında duran topları.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Ya dediğimiz gibi Yasin Öztekin'in bu noktada dikkat etmesi gerekiyor. Yoksa Yasin Öztekin illaki katkı sağlayacaktır. Gökhan Karadeniz'i ben çok beğendim. Hatta sana zaten maç arasında konuşmuştuk.
Hı hı. Maç arasında konuşmuştuk.
Geçen videoda da söylemiştim. Bu takıma gelen en büyük transfer bence Yasin Öztekin değil, Gökhan Karadeniz ki bence bu maçta bize bir kez daha gösterdi. En azından ilk yarıdaki oyununda, ikinci yarıda bir düşüş yaşadı oyuncu.
Evet. Zaten çıkardı hocam.
Evet. Burak Çalık'a gelecek olursak ise Burak Çalık bence bu kadronun oyuncusu değil artık. Çünkü Guido Koçer var yedeklerde, Gökhan Alsan var. Hani birçok oyuncu var Burak Çalık yerine oynayabilecek. Ve Burak Çalık bence bu maçta iyi bir performans, belki istekliydi ama çok iyi bir performans sergileyemedi birçok pozisyondan.
Evet. Ayakları gitmiyordu maalesef.
Evet, birçok pozisyondan yararlanamadı zaten Burak Çalık'ın dediğimiz gibi ikinci yarının sonlarına doğru net kaçan bir pozisyonu var direkten dönen. Tabii
İkinci yarının başında da karşı karşıya kaçırdı. Çok iyi vuramadı.
çok yani çaprazdı, zor bir pozisyondu zaten, oyuncuya da çarptı.
Hı hı. Evet. Ama daha iyi vurabilirdi bence o topu.
Daha iyi vurabilirdi zaten. Demek istediğim bu. Burak Çalık yerine Guido yani oynayabilecek çok daha alternatifli bir kadrosu var artık Samsunspor'un. Nadir Çiftçi de zamanla oraya geçebilir çünkü artık Koriyer de gelecek.
Evet. İkinci yarıda aslında öyle de işte. Nadir sağa geçti.
Evet.
Burak daha çok forvet kısmına geçti.
İleri geçti. Çünkü yani Samsunspor'u ilk yarıda izlerken şunu net bir şekilde gördük. Takımın bir forveti yok.
Aynen.
Golcüsünün olmadığını o kadar çok net gördük ki. Nadir Çiftçi'ye son olarak gelecek olsak da Nadir Çiftçi bir golcü gibi tabii ki de olmadı. Gol atmasına rağmen bunu söylüyorum. Zaten golcü de değil, oyuncunun asıl mevkisi kanat oynuyor. Ama şunu söyleyebiliriz. Nadir Çiftçi gerçekten pas servislerini kanatlara çok iyi yaydı. Nadir Çiftçi'nin ben bu maç zaten takımı kazandırdığı için de bunu belirtmemiz gerek.
Hı hı. Kesinlikle.
Çok iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. İkinci yarıda ise oyun birazcık daha temposuzdu. Hani zaten Altay hiç kaleye bile gelemedi. Samsunspor kalesine bile gelemedi ikinci yarıda. Ama Samsunspor da çok fazla risk almadı. Zaten Ertuğrul Sağlam'ın ilk yarıda da dediğimiz gibi, ilk yarı performans değerlendirmesi de dediğimiz gibi çok fazla Samsunspor'u hani atak oynatma gibi bir planı veya mantalitesi yok. Önce skoru alıp beraberliği garantileyip ki büyük maçlarda özellikle bunu gördük. Atabiliyorsan atayım kafasında ve bu mantalitede de kazanmış bulundu. Belki Samsunspor şu şekilde eleştirebiliriz. Birazcık daha atak oynayamaz mıydı diye. Çünkü kendi evinde oynuyor. Hani risk alması gerek ve kendisi de maç öncesinde şunu söyledi. Biz her rakibe karşı kesinlikle ve kesinlikle galip gelmeliyiz kendi evimizde oynuyorsak eğer Süper Lig'e çıkacaksak diye. Zaten şunu da belirtmiştim ben. Ben bu sezonki Samsunspor'u geçen sezonun Hatayspor olarak görüyorum. Çok benzer mantaliteler defansif anlamda, hücumsal anlamda. Onun dışında şunu söyleyelim. Oyuna zaten Kubilay'ın girmesiyle o serbest vuruş organizasyonundan gol geldi. Kubilay'ın zaten Samsunspor taraftarları Kubilay'ı çok seviyor. Hani çok beğendikleri bir oyuncu.
Kesinlikle.
Belki de takımda en sevilen oyunculardan birisi ve ilk yarıda çok büyük katkılar oldu Samsunspor'a. Ki gol de onun sayesinde gerçekleşti.
Çok güzel bir orta kesti. Tam kafaya attı topu.
Tam kafasını açtı.
Ve güzel bir gol oldu. Yani
Zaten dedik ki Yasin'i eleştirdik bu konuda. Yasin çıktıktan sonra ilk duran topta gol oldu.
evet. Zaten Yasin de oyundan çıkıp direkt zaten eğer Yasin oyunda olsaydı sence topun başına kim geçerdi?
Aynen. Yasin geçerdi. Yani Yasin'in oyunda hiçbir şey demiyoruz. Sadece duran toplarda ne kadar etkisiz kullandığından bahsediyoruz. Yoksa Yasin'i kesinlikle beğeniyoruz biz de.
Evet. Ya zaten Yasin bu lig için çok büyük bir oyuncu ve bu lige fazla da bir oyuncu. Ha, ilerleyen zamanlarda şunu da söyleyelim. Yasin yani şu anda fena oynamadı, iyi oynadı diyebiliriz ama Yasin iyi, evet, ama Yasin biz biliyoruz ki geçmiş takımlarından çok bireysel oynayan bir oyuncu.
İlk başına göre iyiydi, evet. Evet.
Eğer bu ligde bu şekilde bireysel oynarsa, bu maç özelinde demiyorum, geçmiş takımlarında ve sergilediği performansa dayanarak söylüyorum. Eğer o şekilde bencil oynarsa, bireysel oynarsa takıma çok büyük sıkıntılar yaşatabilir. Ertuğrul Sağlam'ın buna izin vereceğini de düşünmüyorum.
Evet.
Hani iyi bir şekilde temkinlemesi gerek oyuncuyu. Ve Guido da 85'te oyuna girdi. Yani çok fazla 10 dakika görebildik oyuncu ama Guido da bence çok iyi bir performans sergiledi. Hırsıyla, ne bileyim hele bir pozisyonda düşüp kalkıp böyle devam etmesi falan bence Samsunspor taraftarlarını çok heyecanlandırdı.
Evet, çok istekliydi.
Açıkçası beni bir futbol sever olarak çok heyecanlandırdı o pozisyon.
Aynı zamanda Koriyer de girdi. Koriyer hakkında ne düşünüyorsun?
Ya Koriyer son 20 dakika kala girdi. Zaten oyuncunun bir penaltı pozisyonu da var. Onu da değerlendireceğiz. Koriyer'i ben hani ilk maç olarak 20 dakikalık bir performansta yani bir şey diyemeyiz.
Evet.
Çünkü oyuncu daha yeni geldi. Hani <clears throat> yeni yeni tanıyor herkesi.
Evet.
Yine de oyuncunun kumaşı zaten belli. Top ara paslarından, ne bileyim topu önüne alışlarından, tutuşundan.
Evet.
Sadece bir pozisyonda Kadir'in bir hatası vardı. Altayspor'un sol beki.
Tek hatası diyebiliriz.
Evet, yani Altay bölümüne gelince de belirteceğiz. Kadir'i çok beğendim ben de. Belki de tek hatası olmasına rağmen çok büyük bir hataydı.
Aynen o arada maç 0-0'dı bu ara.
Evet, yani Samsunspor orada net bir pozisyonu harcadı Koriyer'le. Ama pozisyonda penaltı da olabilirdi. Şunu belirtelim. Koriyer topu önüne aldığında Kadir oyuncuyu tuttu, çekti.
Çeker gibi oldu, evet.
Hani dengesini bozdu. Daha sonrasında Kadir'in kendini evet devam etmeye çalıştı.
Ama atmadı oyuncu bak kendini yere.
Ama ikinci pozisyonda Kadir topa müdahale yapınca hakem oyunu devam ettirdi. Murat Erdoğan.
Ama Koriyer'in o pozisyonu kesinlikle bitirmesi gerekli. Yani biraz deşarj etti, bozdu biraz ama daha sonrasından o pozisyonu ilk başta aslında o deşarjı almadan önce o golü yapması kesinlikle gerekiyordu diye düşünüyorum ben.
Evet. Hı hı. Ya biraz hızlı davranabilir miydi?
Evet.
Evet, davranabilirdi.
Ama şey de çok hızlı geldi oraya. Top hatayı yaptı.
Kadir de bir anda geldi.
Hızlı bir şekilde döndü. O hatayı telafi etti.
Ya şu şekilde aslında şu noktada ayrışıyorum senden. Şimdi Kadir zaten o kadar hızlı döndü ki oyuncunun topu ayağına alır almaz tuttu. Hani daha doğrusu şarj etti de diyebiliriz. Yani oyuncunun bir dengesini bozdu. Daha sonrasında zaten onu yapar yapmaz da ayağıyla topa çok iyi bir müdahale yaptı. Pozisyon belki birçok hakeme göre, bazı hakemlere göre penaltıyla yorumlanabilir ama bana göre penaltı değildi. Hani ben futbolun basketbol olduğunu düşünmüyorum. Biraz futbolun doğasının sertliğe ulaştığını düşünüyorum. Belki Kadir orada evet oyuncu dengesini bozdu, biraz çekti ama ikinci müdahalesinde topa değdi ve bence penaltı yoktu. Ben belki Koriyer'i şu noktada eleştirebilirim. Topa daha çok sahip olup, daha sahip çıkıp Belki penaltıyı kazandırabilirdi takıma.
Evet.
Çünkü oyuncu tuttuğu anda Koriyer topu bırakmış gibi oldu ve Kadir ikinci müdahaleyi topa yaptı.
Aslında kötü de almadı. İyi de önünü aldı ama dediğim gibi orada direkt yapıştırıp vuracaktı.
İşte evet, topu ya o da yapabilirdi ama topu birazcık bence boş bıraktığı için Kadir'in müdahale yapmasına izin verdi.
Yapabilirdi orada golü.
Ben bu pozisyonun penaltı olduğunu düşünmüyorum. Zaten sen de düşünmüyorsun sanırım.
Evet, ben de düşünmüyorum. Dediğin gibi aynen belirttiğin gibi.
Yani zaten hakem Murat Erdoğan'la ilgili de çok fazla söylenecek bir şey yok. Bence hakem gayet iyi bir maç yönetti.
Evet.
Hani birkaç ufak faulde belki hata olabilir ama onlar da gayet normal. Genele vurduğumuz zaman ben hakemin iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum.
Zaten zor da bir maç değildi aslında. Hakeme çok fazla iş düşmedi diyebiliriz.
İş düşmedi. Çünkü gerçekten oyunun genelinde birazcık rölantina da geçti.
Evet.
Sadece ilk yarının ortalarında ve ilk yarının başında birazcık yüksek tempo oldu. İkinci yarı genel olarak.
Sertlik olsa da topa sertlik oldu diyebiliriz.
Evet. Bir de Jeje'nin pozisyonu var. Çok fazla hakeme iş düşmedi.
Evet.
Son olarak da golden bahsedelim istersen bir kez daha.
Evet.
Zaten bunu bahsettik. Kubilay iyi bir orta açtı ve Nadirçifçi iyi değerlendirdi. İyi bir kafa vuruşu yaptı.
Çok güzel sıçradı.
Çok iyi sıçradı. Ama dediğimiz gibi Altay kalecisi Cihan boşa çıktı ve Samsunspor 1-0 galip tamamlamış oldu mücadeleyi ve şunu da belirtmek istiyorum.
Boşa çıktı.
Bu büyük bir maç. Bu aslında Samsunspor'un oyununu başta dediğimiz gibi ilk yarıya benzettiğimiz için çok beğenmediğimizi söyledik. Ama şunu belirtmemiz gerekiyor ki Samsunspor eğer bu maç özelinde bu taktiği, bu sistemi uyguladıysa saygı duyuyoruz ve kabul ediyoruz. Ama kendinden düşük seviyedeki kadrolara karşı bu şekilde oynarsa Samsunspor'un ben çok başarılı olabileceğini düşünmüyorum ki Samsunspor benim ilk ikiden direkt çıkacak birinci takımım. Net söyleyeyim bunu. Sana zaten diğer yarışmalarda söyledik.
Hı hı, evet.
En büyük favorim Samsunspor. Ama Samsunspor bu şekilde oynamaya devam ederse bu takımın bence çok puan kaybedeceği maç olur ve ilk iki durumu sıkıntıya düşebilir. Son olarak da şunu belirtelim. Samsunspor bu oynadığı futbolla bana yenilmez bir takımmış gibi gelmedi. Şimdi Samsunspor taraftarları mükemmel rüya kadroyu kurduk vesaire. Kağıt üzerinde gerçekten rüya kadro. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Fakat tekrar belirtiyorum, bu kadro benim özelimde en azından bana göre yenilmez bir kadro değil. Ertuğrul Sağlam'ın bu maçta galip gelmesine rağmen çıkartacağı dersler olmalı. Çünkü eğer Cihan 86. dakikada Altay kalecisi Cihan o hatayı yapmasaydı Samsunspor bu maçta 0-0 beraberlikle ayrılıyor olurdu.
Evet. Şunu da ek olarak belirtmek istiyorum ben Samsunspor adına. Samsunspor'un Orkun'un dediği gibi, belirttiği gibi genel maçlarda böyle oynadığını söylemiştik. Ama bu maç özelinde eğer böyle oynuyorsa dediği gibi sıkıntı yok. Eğer bir zayıf rakiplerine karşı böyle oynarsa bu lig dediğimiz gibi çok zor. Özellikle ikinci yarısı da çok zor. Zayıf takımlar Samsunspor'a çelme takabilir, çok büyük puanlar alabilir, berabere kalabilir, yenebilir. Bundan dolayı Samsunspor kendini biraz daha geliştirebilmeli oyun açısından. Hani Mourinho'nun bir sözü var ya, büyük maçlarda böyle oynarsın sıkıntı yok ama küçük maçlarda kesinlikle kazanmalısın diye.
Evet. Samsunspor bu maçta da rakibin oranla iyi oynadı ama Altay Zaten birazcık sıkıntılıydı.
Evet. İstersen Altay'a geçelim. Altay hakkında yorumlarını alalım istersen sen.
Aslında Altay ile ilgili değerlendirmeye geçmeden şunu belirtelim. 2-3 oyuncu dışında beklediğimiz 11 çıktı.
Evet.
Biz sadece defansta İbrahim Öztürk yerine Berkay'ı bekliyordum ben. Ki İbrahim Öztürk de bu maçta iyi performans sergiledi. Onun dışında sol bek oyuncusu Kadir yerine Mehmet Erdem Uğurlu'yu bekliyorduk. Fakat Mehmet Erdem Uğurlu yeni transfer olduğu için ikinci yarıya lisans çıkartamadı yeni oyuncularına Altay ve Kadir Yazıcı'yla sol beke çıktı ki Kadir Yazıcı da gerçekten iyi bir performans sergiledi.
Evet. Takımın en iyisiydi belki de.
Kesinlikle yani Cihan belki de 86. dakikada o hatalı golü yemeseydi Cihan ve Kadir benim için Altay'da en iyi oynayan iki oyuncuydu. Belki Erhan Çelenk'i de bunu ekleyebiliriz.
Evet, Erhan da öyle.
Son olarak da biz Regattin'i bekliyorduk. Erhan Çelenk o bölgede oynadı. Orta sahanın 10 numara bölgesinde ama ki Erhan Çelenk çok serbest oynadı.
Evet.
Kanatlara gitti. Hani Yücelilldiz oyuncu sanırım istediğin gibi oyna demiş.
Evet.
Serbest.
Chelsea'nin Eden Hazard'ı gibi oynadı.
Evet, yani serbest olarak oynatmış. Dediğin gibi Hazard tarzı oynatmış Chelsea'deki. Şöyle başlayalım. Ben bir kere Altay'da beğendiğim oyunculardan önce beğenmediklerimle başlamak istiyorum. Kalitiyam'ı hiç beğenmedim. Bu oyunda gerçekten bu futbolla Kalitiyam Altay'da
Evet. Çok pas hatası yaptı. İleri atamadı kendini. Çok yavaştı.
kesinlikle. Yani Kalitiyam bu takımda bir daha zor kadroda şans bulur. Çünkü bu maçta gerçekten takımı yakacak bir hatası yoktu belki ama takımı öne çıkartamadı. Çok fazla top kaybı yaptı özellikle ilk yarıda ve belki de Jeje'nin atılma pozisyonunda birazcık daha profesyonel davransaydı Samsunspor'u 20. dakikada 10 kişi bırakabilirdi. Oyuncu bunu da yapamadı. Çok deneyim, yani profesyonellik olarak çok aşağıda bir oyuncu olduğunu gösterdi bana o pozisyonda. Ben Cihan'ı beğendim. Yediği goldeki hatasına rağmen. Lokman'ı zaten Samsunspor evet, defans ikilisiydi.
Defans ikilisi iyiydi evet.
Lokman ve İbrahim gerçekten iyi bir performans sergiledi. Aslında bu ikiliyle de devam edebilir. Eğer İbrahim Öztürk'te bir sakatlık durum olmasa, çünkü ilerleyen yaşında oynuyor. 40 yaşında neredeyse oyuncu, 39 yaşında diye biliyorum da 40'a girecek.
Evet.
Sağ bekte Tolga Ünlü de iyiydi. İleri attığında ben Altay'ın sıkıntılar yaşadığını düşünüyorum. Leandro Capel'in zaten biz en başından beri söylüyoruz. Oyuncu takıma sanki bir perde örtmüş. Kendi kendine oynuyor. Yani ve bal yapmayan da arı gibi oynuyor. Capel tek başına kafasına göre orada gitti, bindirdi, pas çıkardı, orta açtı.
Belki de sadece artı diyebileceğimiz tek pozisyon 36. dakikada Thiam'a çevirdiği top diyebiliriz aslında.
Evet, zaten maçın en net pozisyonuydu Altay'ın ki çok net bir pozisyon muydu? Soru işareti. Yani Thiam da onu bitiremedi.
Çok kötü orada evet.
Yani orada Boli'ye çarptı top. Leandro Capel kalite olarak çok iyi bir oyuncu olabilir ama yani oyunu daha iyi okuması ve takıma entegre olması gerek.
Biraz oyun zekasını geliştirmesi gerekli.
Evet, şunu belirtelim. Ben bir önceki videoda Yücelillidiz'in planını sana söyledim aslında ki bu plana uygun çıktı.
<clears throat> Evet.
Biz maç öncesinde de bunu konuştuk kadrolar açıklandığında.
Çıktı evet. Siyah.
Ziya'yı değerlendirmeyeceğini düşündük. Hani yani ben olsam değerlendiririm dedim. Kontrataklarda iyi bir futbolcu olduğunu belirttim. Bu maçta da Ziya'yı gördüğüm anda Videodaki söylemim aklıma geldi. Altay kontra ataklarla hızlı çıkacak ve golü öyle arayacak dedim. Fakat Samsunspor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam da dersinde çok iyi çalışmış. Hani bir satranç ustası gibi aslında Yücel İldiz'in hamlesini maç öncesinde görmüş ve dediğimiz gibi Savicevic ve Jeje'yi orta sahada o iki bölgede 6 numaradan neredeyse çıkarmamış ki Savicevic 8 numara oynayan bir oyuncu, neredeyse 6 gibi oynadı bugün.
Evet. İyi de ikili oldular. Maçı özelinde iyi oynadı. Savicevic'in performansını artırır demiştik JJ için. JJ de aslında Savicevic'i bir öne çıkarabildi performans açısından.
Kesinlikle. Kesinlikle iki oyuncu birbirini tamamladı. Zaten sen de bunu maç öncesinde belirtmiştin. Onun dışında Erhan Çelenk'e gelmek istiyorum. Erhan Çelenk dediğim gibi çok serbest oynadı. İyi de bir futbol sergiledi ama ilk yarıda şu eleştirim olacak Erhan Çelenk'e. Çok fazla ayakta durmadı oyuncu. Hani sürekli kendini attı.
Evet, evet.
Nedir bu kadar hakem oynamak? Yani sen zaten iyi futbol sergiliyorsun. Birkaç pozisyonda ayakta kalsa belki de Altay'ın daha net pozisyonlarını geliştirebilecekken Altay'ın pozisyonlarını harcadı oyuncu.
Evet.
Paşa ile ilgili söyleyebileceğimiz maalesef ki hiçbir şey yok. Sadece 7. dakikada sağ çaprazdan Erhan Çelenk'in attığı pasta kalecinin üstüne zayıf, etkisiz bir vuruş yaptı ve Nurullah da topu kornere çeldi ama göremedik.
Ondan sonra da göremedik maalesef Paşa'yı.
Yani bu Paşa'nın suçu değil, kesinlikle top gitmedi.
Ona top gitmedi aslında dediğimiz gibi.
Orta saha oyuncularının üretkensizliği diyebiliriz. Son olarak da Jasmin Şuk'a gelmek istiyorum. O da bence bugün Thiam'ın açıklarını kapatmaya çalıştı. Oyuncu neredeyse tek başına orada oynadı bana kalırsa. İyi de bir performans sergilediğini düşünüyorum. Ama Altay'da bence Yücelilldiz bir an önce bu mantaliteyi değiştirmeli. Tabii şimdi şu da var. Yücel İldiz'e çok da yüklenmek doğru değil. Çünkü yeni transferler var biliyorsun. Deniz Kada, Mehmet Erdem Uğurlu ki ne kadar da sol bekte bugün sıkıntı yaşamasa da Deniz Kada belki de bu takıma geldiğinde daha büyük katkı sağlayacak.
Ve rakibi de aslında transferler yapmış ve transferlerini oynatabiliyor.
Evet.
İyi bir takım.
Yani belki de ligin en iyi takımına karşı oynadı. O anlamda bir şanssızlıkla yaşamış olabilir. Ama Altay da kötü oynadı diyemeyiz. İyi mücadele, sadece hücumsal anlamda sıkıntılar yaşadığını düşünüyorum ben Altay'ın. Yoksa iyi mücadele edildi ve iyi de bir defans oluşturuldu. Takım defansını iyi yaptılar.
Evet.
Dediğimiz gibi belki de o 86. dakikada Cihan'ın hatası olmasa maç 0-0 bitecekti.
İkinci yarıda çok etkili olamadı demiştik ama duran topları belki iyi biraz kullanabilselerdi ki geçmişti zaten ellerine bu tarz ataklar.
Hiç. Evet.
Onları iyi kullansalar dediğim gibi belki onlar da skoru yapabilirlerdi.
Ya şu şekilde söylemek istiyorum. Altay'da zaten ikinci yarıda hiç bir şekilde sahada yoktu.
Evet.
Hani hücum olarak yine hiçbir şey.
Sadece savunma adına.
Sadece savunma adına konuşabiliriz. Zaten 60'tan sonra hiç kaleye gelemediler. Dediğin gibi duran top, ben şunu bekledim açıkçası. Samsunspor her türlü gol atabilir bu takıma. Ama Altay'ın gol atabilmesi için Samsun'da bir opsiyon var, o da duran top. Yani bu da değişik bir durum oldu. 60. dakikadan sonra Samsunspor duran toptan gol attı 86'da.
Evet.
Altay atamadı.
Ama dediğimiz gibi Altay'ın birazcık daha hücumsal anlamda varyasyon denemesi gerek. Gerekiyorsa bence Leandro Capel'in kesilmesi gerek. Son olarak da şuna gelmek istiyorum. Yücelilldiz'i bu konuda eleştiriyorum. Yücelilldiz belki de maç başında bizim gibi düşünüp doğru kadroyla çıkmış, doğru mantalite ve doğru bir taktikle çıkmış. Zaten ben Yücel Yıldız'ın bu kadroyla çıktığını gördüğüm anda ben Samsun deplasmanından Altay'ın en az bir puan alacağını kafamda yazdım. Ama ne oldu? Baktık ki Ertuğrul Sağlam da Yücel Yıldız'ın taktiğini maç öncesinde çözmüş ve bu şekilde bir sistemle oynatıyor takımı ve taktikle oynatıyor bu takımı. Ne oldu? Tamam. Belki de sistemin çözülmüş olabilir, taktiğin çözülmüş olabilir. Ne yapacaksın?
İkinci bir plan, evet.
İkinci bir plan yapacaksın.
B, C, D yapacaksın.
Kesinlikle yapacaksın. Yani sen gidip Regattin'i 82'de alıyorsan ve aldığın oyuncu Erhan Çelenk'se, Leandro Capel'de ise bu kesinlikle sorgulanmalı. Artı sen gidip Kalitiam'ı 90+1'de çıkartıyorsan ki Kalitiam sahadaki en kötü oyuncuydu. 90+1'de oyuncuyu çıkartıp Yekta'yı alıyorsan büyük bir sıkıntı.
Aslında bu da şunu gösterebilir.
Kalitiam'ın önemli değil.
Lafını böldüm, özür dilerim. Biz bir puan almaya kesinlikle buraya geldik.
Yani bir puan kötü bir sonuç değil demiş olabilir ama bir puan alacaksan bile iyi oyuncuyla alabilirsin.
Evet. Evet.
Kalitiam'la alamazsın. Kalitiam'ın bu maçta sergilediği kötü görüntüyle bir puan alamazsın. Kalitiam gol yedikten sonra çıktı. Birçok pas hatası yaptı. Hiçbir şekilde sahada yoktu.
Ki bu
Mücadele düzeyi bence düşüktü. Yani Kalitiam'ın 90+1'e kadar oyundan alınmamasını anlayamadım ki Samsunspor eğer golü bulmasaydı Kalitiam hala oyunda kalacaktı.
evet.
Zaten 90+1'den sonra da istediğin oyuncuya bir şey olmaz.
Ki zaten bu oyun sisteminde oynuyorsan orta sahalar çok önemli. Hem oyunu soğutma açısından, hem ileriye taşıma açısından, hem oyun kurma açısından çok önemli.
Kesinlikle.
Dediğim gibi Kalitiam bugün çok çok kötü performans sergiledi ve erken alınması gerekti, doğru dediğin gibi.
Yani benim Altay'la ilgili değerlendireceğim noktalar bunlar.
Evet.
Samsunspor'la ilgili de gerekli değerlendirmeleri yaptık. Maçın genelinde dediğimiz gibi şunu da belirtelim. İlk yarıda iyi bir performans sergiledik. Yüksek bir tempoydu. Ama ikinci yarıda bunu göremedik. Bunda birazcık da Altay'ın etkisinin olduğunu düşünüyorum. Yücelilldiz dediğin gibi çok fazla takımı öne çıkartmak yerine rölantına da bir maç seçip özellikle ikinci yarıda bir puanı kafasına yazmış. Ki böyle bir durum olunca da Cihan'ın yaptığı ufak bir hatadan Samsunspor galibiyete ulaştı.
Evet.
Tekrar Samsunspor cephesini tebrik ediyoruz. Altay'a ise geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.
Zaten bu tarz maçlarda, büyük maçlarda ve bu kapalı maçlarda duran toplar, yan toplar veya bu tarz hatalarla gol bulursan kazanabilirsin.
Evet. Ufak hatalar aslında bu tip maçların ipucusu, çözümü.
Aynen. Evet. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok, hayır.
Evet arkadaşlar, bugün Samsunspor Altay mücadelesinin sonucunu Orkun'la birlikte değerlendirmeye çalıştık. Orkun'a çok teşekkür ederim değerli yorumları için. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.